Evet arkadaşlar, normalde çarşı, pazar, gece pazarı işte bu tarz şeylerden bıktık artık ama yine de bu Pattaya Night Bazaar'ı size çekmek istedim. Burayı size göstermek istedim. Bu Pattaya Night Bazaar, eğer Pattaya'da kalıyorsanız ve Bangkok'a uğramayacaksınız hiç, böyle ucuz şeyleri bulabilmenizi sağlayan bir yer aslında. İşte hediyelik eşyaymış, ne bileyim işte valizmiş, valizmiş falan, tişörtmüş falan, bunları bulabiliyorsunuz. Bu Pattaya Night Bazaar'da. Şimdi burayı hızlıca bir gezeceğiz. Size de göstereceğim neler var, ürünler nasıl, fiyatlar nasıl. Ve siz de hadi Pattaya'ya geldiğinizde eğer buraya alışveriş yapmak isterseniz iyi bir seçenek mi, kötü bir seçenek mi, bunu da görmüş durumda olacaksınız. Buranın 3-4 tane girişi var. Ben bir girişinden girdim. Bu bayağı büyük bir yer burası. Bizdeki kapalı çarşı mantığı gibi aslında. Sıralı sıralı dükkanlar var ve bu dükkanlardan alışverişlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Şurada görüyorsunuz işte tişört falan böyle alışveriş yapabilirsiniz. Bangkok'a gitmeyecekseniz eğer hani burası hediyelik eşya için biraz daha marka olmuş bir yer. Biraz daha uygun bir yer. Ama Bangkok'a gidecekseniz bildiğiniz gibi oradaki video, orada nerelerden alışveriş yapmanız gerektiğini sizle paylaştım. Bu pazarın güzel özelliği üstü kapalı. Yani herhangi bir yağmur falan durumu olması durumunda bile buradan alışverişinizi rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Burada işte tıraş makinesinden her şeye ürünler mevcut. Bu ürünleri şöyle söylemem gerekiyor. Bazı ürünleri mesela çok ucuza bulabilirsiniz. Tamamen satıcının o anki ihtiyacıyla bağlantılı. Ama bazı ürünler mesela Big C'de falan daha ucuza bulabilirsiniz. Mesela 5 tane çorap 100 bahtmış. Mesela çorap için uygun ama mesela terlikler için mesela Big C daha iyi bir seçenek olabilir. Model olarak da tabii bu fark edebilir. Eğer tişört falan böyle işte ne bileyim çocuk eşyası, mocuk eşyası falan alacaksınız. Buradan bunları alabilirsiniz. Mesela şöyle güzel tişörtler var. Bunlar sanırım Chatuchak'la aynı fiyat. Soralım mesela bir tanesinin fiyatını. Mesela şöyle bir tişört var. Bu benim hoşuma gitti. Ama bunun da şeyi, yani bu ejderhanın baskısı çok kötü. Mesela bu 250 bahtmış. Yani fazla şey bir para değil. Bu da mesela 250 bahtmış. Yani hani Chatuchak'taki fiyatlarla buradaki fiyatlar da benzer. Onu net olarak söyleyebilirim. Şurada işte normal swimming suit'ler falan var. Mesela bir kondoda kalıyorsunuzdur diyelim. Bir bayan arkadaş davet etmişsinizdir ama kızın mayosu yoktur, bir şey yoktur. O zaman buradan gelip mayo alabilirsiniz. Burada işte forma giymeyi çok seviyorlar biliyorsunuz Taylandlılar. İşte o yüzden de formalar mormalar falan satılıyor. Şöyle kendime çevireyim. Burası böyle aynı o Fashion, Platinum Fashion Mall videosunda olduğu gibi sokak sokak devam ediyor arkadaşlar. Ve bu sokak sokak boyunca da bu dükkanlar mevcut. Dediğim gibi avantajı kapalı bir ortam olması. Tavan da yüksek olduğu için ferah da bir ortam olması. Adı üstünde zaten Night Bazaar. Buradan Pattaya'da hediyelik eşya alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Mesela şöyle Güzel tişörtlerin, baskılı tişörtlerin olduğu şeyler var, görüyor musunuz? Mesela aslan sevenler için <laughs> ya da şöyle rockerlar için bayağı güzel şeyler mevcut. Şurada takı, kozmetik ve aynı zamanda bu ağrı kremlerinden falan var. Bunlardan isterseniz alabilirsiniz ve her Tayland çarşısının vazgeçilmez gerçeği restoranlar. Yani her Tayland çarşısında bir mutlaka şey oluyor. Bu tarz yiyecek, içecek ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz bir yer oluyor. Şu mağaza bayağı ilginçmiş. Bayağı değişik bir dekoru var. Burası, evet, burası hoşuma gitti. Böyle gotik stil bir şey. Renkli falan da şeyler var. Böyle tam gotik mi denir buna, ne denir bilmiyorum. Ama dekorasyon olarak falan da kıyafetler olarak da ilgimi çekti. Burada çantalar var. Mesela sırt çantanızı falan atıyorum. Arızalanır. Arızalanır neyse diyeyim, yırtılır bir şey olur. Hani buralardan gelip alabilirsiniz. Çok pahalı olduklarını zannetmiyorum. Şu tek tek fiyat sormayacağım hepsine. 400-500 baht bir şeydir. Bazıları mesela fiyatlarını da yazmış. Bazıları yazmamış. Şimdi buradan gitmeden ileride bir tane mağaza gördüm. Onun da dekorasyonu ilginç. O da yine bir köşe mağaza. O mağazayı da size göstermek istiyorum. Burası o diğeri kadar ilginç bir mağaza değil. Ama şu goril heykeli dikkatimi çekmişti. Ama normal standart bir oyuncakçıymış. Normal buradan da işte çoluğunuza çocuğunuza oyuncak alabilirsiniz. Şu sokaktan da geri dönelim. Ve bu Pattaya Night Bazaar turumuzu tamamlayalım. Burada güzel bir takıcı var mesela. Güzel Jigs takıları var. Elbise mağazası. İşte genelde standart, yani kıyafet üzerine genelde şeyler. Şöyle ilginç esprili tişörtler istiyorsanız eğer burada mevcut. Burada yine oyuncakçı var. İşte bavulumuz. Bu bavullar mesela burada çok ucuz niyeyse, onu anlamadım. 1300 baht falan mesela bavul. Çin'den geliyor muhtemelen. Fiyatlar gayet uygun. Bavul fiyatları. Deniz şortu fiyatları. Mesela aldığım için şimdi mukayese yapabiliriz. Mesela ben Koh Chang'da almıştım ya. Mesela bunu soralım. How much is this? 300. Mesela bu 300 bahtmış. Ben Koh Chang'da 280'e almıştım. Hani şekil olarak benim aldığım daha iyi. Bir de böyle içinde şey falan var. Tight falan var böyle benim aldığım. Seksi gözüken yerlerim olursa onları kapatıyor. Taylandlı bir kızla tanıştınız, evlenmeye karar verdiniz. Hemen alıp buradan yüzüğü ona evlenme teklif edebilirsiniz. Şurada filli pantolonlar meşhur. Kim tasarladıysa böyle modaya dönüştü. Her turistin mutlaka alması gerekir diye düşünüyorum. Onlar da işte 200-300 baht civarında. Şöyle yani burası mesela turistik yer diye ya da işte ne bileyim Pattaya diye hani böyle çok astronomik fiyatlar fark etmiyor.
İşte Koh Chang'da bile 280 baht'a aldık. Ondan hani Bangkok'ta da 200'e alırdık yani. Mesela 1250 bahtmış şu kabin boy şeyler. Bunlar Big C'de aklınızda olsun arkadaşlar. Besico diye bir tane marka var. O Besico'nun bavulları da çok kaliteli oluyor. Söylemiştim zaten Big C videosunda. Çok kaliteli oluyor ve ondan öneririm. Şöyle ağrı kremleri var. Bir tanesi 40'mış, 3 tanesi 100'müş mesela. Bunlardan ben arkadaşıma almıştım geçen 2018'de gelişimde. Bu sefer kısmet olmadı. Belki Nisan'da dönersem eğer tekrar alacağım. Böyle işte kremmiş, kozmetikmiş. Böyle şeyler. Standart. 3 tane böyle koridor var burada. Bu 3 koridorda geldiğinizde böyle bir tavaf edebilirsiniz isterseniz. Buradan mesela alıp Türkiye'ye götüreyim mi dediğiniz ürünler varsa eğer, hani ben ticaret anlamında bunu çok bavul ticareti gibi buradan bu işi yapmanızı önermem. Onun için Platinum Fashion Mall bence biraz daha iyi. Ama yine de tabii buradan da alıp Türkiye'ye götürebilirsiniz. Ama şunu sadece söylemek isterim size. Yani buradaki ürünlerin öyle çok kaliteli ürünler olduğunu beklemeyin. Yani Çin malı bunlar ama Çin'de de biliyorsunuz yani kalite kalite. Mesela az önce o tişörte baktım ya ben, hani tişörtün kumaşı bile şeydi yani hani %70 keten falan diyorlar ya mesela, hani %0.5 keten falandı yani. O yüzden hani çok dayanıklı olduğunu düşünmüyorum. Şimdi berbere gideceğim arkadaşlar. Saçımı kestireceğim berberde. Ama bu berber özel bir berber. Bahsetmiştim zaten Pattaya'ya ilk geldiğim gün çektiğim videoda. Bu berberler kadın berberler. Ve Pattaya'da genel Pattaya kültüründe her şeyinde olduğu gibi bir seks şeyi söz konusu. Yani muhtemelen hani berber deneyiminden sonra da bana bir şeyler önereceklerdir diye düşünüyorum. Çünkü Pattaya'da her yerde bu şekilde <laughs> yani masaj yaptırıyorsunuz. Hani rahatlamak ister misin diyor. İçecek içiyorsunuz. Biri yanınıza geliyor. Ben de otele gitmek ister misin diyor. Yani Pattaya'nın genel huyu bu. Yani seks üzerine kurulu bir yer. Tabii ki burada amaç sizin paranızı almak. Yani bu bir ticaret. Para kazanıyor insanlar oradan. Nasıl siz işte 7-Eleven'a gidip kola alıyorsanız bu da öyle bir şey olmuş durumda aslında. Bir meta olmuş durumda Pattaya'da. Şimdi bir berber deneyimi yaşayacağız. Bakalım nasıl olacak. Onu da göstereceğim.
Evet arkadaşlar, geldik şimdi burada saç kesimine. Şimdi birazdan başlayacağız. Sonucu da size paylaşacağım.
Evet, Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Şöyle arkamdaki aynadan da arkasının ne kadar kısa olduğunu belki görürsünüz. Çıkıyordur belki. Ya kısa dedim, bayağı kısa yaptı. Yani cidden şey yaptı. Sen dedi bırak ben bir dizayn yapacağım sana dedi. Böyle bir dizayn ortaya çıktı. Ve gayet güzel. 150 baht gibi de bir ücreti var.